Sen eşin çok mu uykusu derin midir?
Yani iki tane çocuk var. Bir tanesi 1 yaşında, bir tanesi 4 yaşında. İki tane kız ellerinden öper.
Maşallah.
Her saat başı gece kalkar böyle. Yani kalk, şu gözüm de şu an şeyde.
Neydi?
Odaya doğru bakıyorum. Kalktı kalkacak gibi.
Evet.
Uykusuz tabii. Uykuyu çok seviyor.
Anladım. Uyandıralım mı? Bir şey.
Vallahi onun için aradım da bilmiyorum ya.
Ha çok eşime çatmak istiyorum böyle bir şeyindesin. Peki.
Evet.
Birden içeri girip az önceki <laughs> ya da <laughs> telefon hoparlörü açılıyor mu?
He?
Telefon he? Hela he he he. Ne, Ankara'dan mı arıyordun bizi?
Yok, İzmir'den arıyorum ya.
İzmir, anladım. Peki.
Evet.
<laughs> Esen'cim sensin adamın dibi tatlım, çok teşekkür ederim. Adamın dibine demekse. Şimdi telefon hoparlörünü açar mısın bir?
Hoparlörünü açayım.
Evet.
Tamam, açayım.
Evet. Şimdi içeri giriyorsun.
Bir saniye.
Eşin telefon...
Bir saniye duymuyorum, bir dakika dur.
Tut, beni duyuyor musun?
Şimdi duyuyorum.
Telefonu
Sesin çok çıkıyor.
telefonu komodinin yanına koy. Sen de bir yere saklan, tamam mı?
Çocuk da uyanırsa
Artık onu ya göze alacaksın, ona baba olarak sen karar ver.
ne yapalım?
Eşinin yanına koy sen telefonu. Ama sen de yakında bir yerde ol.
Uyanırsa emzirir uyur ya. Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi sen, bu baba olarak senin kararın, ben karışmam.
Dur gidiyorum. Dur gidiyorum dur. Tamam, hoparlör açık ki.
Hoparlör açık, yakında bir yere koy. Sonra saklan, odanın dışında seyret. İsmi neydi?
Ya boşanma şey sıkıntı.
İsmi ne ismi?
Gülizar.
Gülizar, tamam. Sen telefonu oraya bırak, seyret.
Tamam bir dakika bekle. Bir kontrol edeyim orayı.
Tamam. Tamam, öksür.
Odadayım Zeki.
Tamam, tamam, hazır mıyız?
Bir dakika dur koyacağım. Bir dakika. Komodini oraya koyacağım.
Hadi. Koydun mu? Tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam mı?
Koydum şu an ya.
Tamam, çık odadan. Biraz uzakta dur.
Çocuk da yanında.
Ne yapayım, yapayım mı yapmayayım mı?
Yap ulan yap.
Yap ulan yapma. Hadi tamam. Dağlar ağardı karda.
Zeki.
Evet.
Biri bağırıyor, duydun mu? Ama biri değil sanki.
Ya.
Tamam yok bir şey söyleme. Tamam. Alo.
Evet.
Ya nasıl bir kalkıştı öyle?
Evet ya, anam diye kalktı kadıncağız. Şimdi tamam ama telefondan geldiğini anlamadı değil mi? Gayipten sesler duyduğunu düşünüyor.
Ya telefonu koydum oraya.
Aha.
Bir şey falan gördü de anlamadı. Hemen cebime soktum telefonu.
Tamam o şimdi rüyasında gördüğünü zannediyor. Şimdi bir daha yapacağız.
Çok heyecanlandım ya. Kalbim yerinden çıkacak lan.
Ulan be.
Pardon Zeki ya.
Estağfurullah. Ama duydum eşinin sıçradığını diyemedim birden ya. Ne zormuş sıçramak. <laughs>
Kapıyı da kapattı.
Biri bağırıyor duydun mu falan diye sana bir şeyler söylüyor değil mi? Biri bağırıyor duydun mu?
Ya telefonu hemen saklayayım dedim. Görmesin telefon.
Senin...
Direkt kalktı. Dimdik kalktı ayağa ya.
<laughs> Tamam canım, yatağa gömülerek kalkamaz ki zaten yani. Yatağın fiziksel yapısı buna müsait değil. Hadi sen şimdi yine koy, yalnız telefondan geldiğini bir türlü anlayamasın, tamam mı? Yani senin anında telefona müdahale etmen lazım. Hadi.
Ay, anladım.
Uyandığı an ne oluyor?
O zaman ben telefonu sokayım şey yapayım cebime. Cebime koyayım. Oradan duyulur mu?
Telefon cebinden duyulur mu? Ya da telefon üstünü örtüyle kapatabilir misin?
Ha tamam dur bakayım.
Tamam. İnce bir örtü yani, anlamasın.
Bir iki dakika geç olmaz mı ya?
Tamam ışığı yanmıyor değil mi telefonun?
Ya işte kapıyı açarsam uyanabilir diyorum, anladın mı?
Tamam biraz uykuya dalsın o zaman. Ben de sesimi ısıtayım orada.
Tamam.
Dağlar ağardı kardan, haber gelmiyor yardan.
Hoparlör kapalı var mı? Kapalı hoparlör. Hoparlör kapalı. Zeki?
Ne oldu?
Hoparlör kapalı niye bu?
Ha, ben sesimi ısıtıyorum şu anda.
Ha tamam. Ben bir su içeyim tamam mı?
Sen korktun ya bayağı.
Ha?
Sen korktun bayağı, sen korktun yani.
Ben kalbimden çıkacak gibi oldum. Hanımdan korkuyorum biraz.
Ne oldu? Başlıyor muyuz? Ne? Hazır mıyız?
Hadi içeyim.
Ne? Ne diyorsun be?
Ben su içeyim, su birkaç dakika sonra koyayım.
Su iç. Ben tam su iç ya.
Tamam bekle.
Buse tatlım bekle biraz.
Efendim?
Betül sen bekle.
Hı hı.
Evet, konuşacağım sizlerle. Ama bu su sesi tehlikeli.
Evet insan tuvalete giriyor.
Arkadaş suyu içiyor musun, emiyor musun, ne yapıyorsun ya? 36 yaşında adam böyle su mu içilir ya? Bunları...
Alo.
Ha. Suyu sömürdüm be. Ha? Alo tamam, alo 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 anladım da Alexander Graham Bell telefonu bulduğunda ilk bir sesini alo diye duyurmuş, tamam sonrası tamam. Bir kere alo tamam, yayındayken ilk alo tamam, bu sonrası gerek yok. Gerek yok.
Ha tamam.
Tamam.
Tamam. Ben de mi konuşuyorum diye şey yaptım.
Tamam sen şimdi salona geç biraz, biz burada diğer dinleyicilerimizle sohbet edelim.
Ben salondayım, salonda.
Ha, tamam, o zaman böyle bir tedirgin ettirici şekilde kısık sesle konuşma.
Kalp krizi geçireceğim ya.
Niye?
Ne bileyim heyecanlandım ya.
Allah Allah. Evet. Tamam. Volkan?
Efendim abi.
Şekerim. Uyumuştur herhalde. Eşin yine dalmıştır değil mi? Kim bilir hangi rüyayı görüyor.
Ben lavaboya girdiğimde böyle bir öksürük möksürük geldi ama uyumuştur büyük ihtimal.
Yok yok, o şeyin, bu senin şeyiydi, sesiydi o. Sen karıştırdın.
Yok yok, yatak odasında yok kardeş.
Yatak odasında. Tamam şimdi sen sessizce şey yap bakayım tekrar.
Ha.
Ben bir dakika dur dur, ben hangi türküyü söyledim? Az önce şeyde hangi türküyle uyandırdım?
Ne bileyim dağlar mağlar diyordum bir şey.
Neydi dur ya, unuttum valla dur. Dur. Türkü dur dur girme dur, türküyü unuttum ya.
Girmiyorum lan, girmiyorum, buradayım.
Ulen.
Pardon ya böyle şey.
Diyebilirsin güzel güzel, ben türküyü unuttum ya. Neydi? Karlı marlı bir şey söyledim ya. Neydi o?
Zeki iki aydır seni
Dağlar ardı karardı.
Ha, dağlar ağardı kardan, tamam.
dinliyorum.
Ha.
Alo.
Ha iki.
İki aydır seni dinliyorum. Bir arkadaşım tavsiye etti.
Etiksindin mi?
Normalde 8-6 çalışıyordum ben.
Evet.
Vardiyaya geçirdiler. Gece vardiyası.
Evet.
Gece vardiyasında da dediler böyle böyle Matrax diye bir program var.
Evet uzatmayalım.
Ne?
Bilmediğim şeyleri söyle. Koy telefonu, hadi oyunumuza bakalım.
Hadi o zaman hadi.
Hadi.
Gidiyorum.
Hadi git, hadi telefonu bırak.
Bismillah.
Evet lütfen artık gırtlak temizlemeleri bir tarafa bırakalım. Beyefendi komodinin yanına bırakıyor.
Ha Zeki, Zeki.
Ben de eşini uyandıracağım.
Bak sinirli minirli bir şeyler söyler.
Heh.
Ben sorumlu değilim ha.
Tamam tamam. Ben onu yayında keserim onu.
Tamam.
Hadi. Ama telefonun üstüne ört ört görmesin eşin.
Ha örteyim değil mi? Dur, dur bir dakika.
Evet.
Kapı da kapalı. Hoparlörü açayım mı?
Aç tabii, sesimi duyacak oradan.
Doğru diyorum, bir dakika dur.
Sen hazır olursan, hazırsa küçük bir...
Tamam sen sus, ben rahatsız olduğum zaman <clears throat> yapacağım. Öksürük yapacağım.
Tamam yap tamam hadi.
Hoparlörü açıyoruz, konuşma.
Hadi. Evet, telefon komodinin yanına koyuluyor. Eşini uyandıracağım. Sesini bekliyorum.
Diyoruz. Telefonun üstü örtüyle kapatılıyor. Bu örtü sesi. Tamam mı? Şşt. Tamam mı? Hazır mı? Evet. Susun. Dağlar ağardı kardan.
Tamam tamam.
Ya. Çok gibi öyle.
Ne? Yok aşkım.
Kapat lambayı. Adamın biri bağırıyor sanki ya.
Hı?
Adamın biri bağırıyor sanki.
Yok yok. Yok yok biri yok.
Lambayı kapatsana.
Ne yapıyorsun? Uyu uyu sen. Ya uyanma hiç. Hı?
Var mı tatlı?
Dağlar ağardı kardan.
Yok yok yok. Sen rüya görüyorsun, kabus görüyorsun. Sen bir uyan bir uyan sakın.
Haber gelmiyor yardan.
Tamam tamam.
Gözleri fettan güzel.
Ya şey.
Ya böyle manyak mı? Ne musun ya? Baş sesini.
Bir dakika.
İçeride dinlemedim ya.
Dağlar ağardı kardan.
Tamam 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 gözüktü her şey tamam.
Yani uykunun içine.
Haber gelmiyor yardan. Gözleri fettan güzel.
Kaydettim sana sesi geliyor. Gecenin
Nasıl?
Hayır, yok şey.
Televizyon izleyeceğim.
Hayır, izleyemem.
Ya oğlum televizyon izleyeceğim ben.
Ben hayır diyorum.
Ya ne yapacağım senin yanında?
Sen bana karşı mı geliyorsun? Sen göster misin şurayı?
Dedi.
Biriyle misin şurayı?
Hayır ya ne konuşacağım dedim ben.
Ver bakayım o telefonu.
Hangi telefonu?
Sen bu saatte niye uyumadın hala?
Ya yok telefon müzik açık sana bir sürpriz yapayım dedim tamam mı?
Yap şuraya.
Yok yok. Ben bir daha buraya gideyim.
Çabuk işini yap gel.
Dağlar ardı kardan, haber gelmiyor yardan.
Tamam. İşte. Zeki.
Dağlar ardı kardan,
Volkan çok güzel yani.
haber gelmiyor yardan.
Alo. Alo.
Dağlar ardı kardan.
Kapattım duymaz şimdi kapattım o.
Bir ara tatsız bir şey söyledi, ben onu geciktiriciyle kestim.
2 dakika sonra gelir yanıma şimdi.
Evet şey yapma dedi. Ne dedi?
Çözdü işi ama o bilmiyorum telefonda.
Zıptırma şarkına dedi. Zıptırma yani zıplayan şarkı. Şarkı duyup zıplama anlamında. Değil mi? Kızlar biz duyduk zıptırma şarkına dedi.
Hı, iki kere söyledi.
Evet zıptırma ama sadece biz duyduk. Yani şarkı söylerken zıplamak anlamında.
Vallahi telefon.
Dağlar ardı kardan.
Yemin ederim terledim ya.
Evet senin ben sana diyorum Fatih bayağı azar sen bayağı bir şeysin yani kılıbıksın değil mi? İnsan.
Kılıbık değilim lan ne kılıbık olacağım. Şey
O geliyorsun bana erkeklenme bana lanman deme git eşinle konuş önce yani. Sana kalkıp ben sana yat diyorum falan diye bağırıyordu resmen. Ezildin orada.
ya gecenin üçünde
Ezildin orada vallahi böyle hani araba me...
Hatta bir ara şey, sen
Heh.
gecenin üçünde kadına
bana karşı mı geliyorsun muhabbeti oldu sanki.
Tabii ha. Laf oydu sen bana karşı mı geliyorsun dedi.
geldi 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 geldi. Geldi kapatayım mı?
Ya geldi ne oldu ne oldu köşeye sıkış.
Çok korktum sen.
Dağlar ağardı kardan. Kızlar telefonu siz... Buse sen konuşsana telefon alırsa. İşler iyice sarpa sarsın.
Tamam.
Ne?
Alo Volkan.
Dur daha dur acele etme sen de ne meraklıymışsın. Yanardağ volkanı falan. Volkanı patlatmaya ne meraklısın sen. Dur.
Annem de uyuyordu. Kulağına telefonu tuttum, yataktan zıpladı bağırarak. <laughs> Odadan kaçtım demiş.
Alo.
Efendim canım.
Alo.
Efendim, efendim.
Yani ben şey program.
Program.
Radyo.
He. Telefon programı.
Alo, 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 Volkan.
Ya şey hayır şey yapmayın ya şey.
Volkan, neredesin ya?
Tamam ya sen kim ne derse desin benim bana güveniyor.
Alo.
Alo bir dakika dur Zeki.
Zeki mi? Zeki kim?
Volkan?
Şşt, dur bir dakika hayatım. Alo.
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 Kimsiniz?
Merhaba efendim. Biz Neşeli Dakikalar hattından arıyoruz. Eşiniz bizi aradı sohbet etmek için.
<clears throat>
900'lü hatlar. Dakikası 50 lira. Şu an telefon size yazıyor. Lütfen.
Matrax. Alem FM, Matrax Zeki Zeki.
Alem FM Matrax mı? Hayır, Neşeli Dakikalar.
Yanında işleyen kadın kim?
Hadi. Kim?
Bak bak yanında seni gebertirim Volkan.
Alo hanımefendi, alo.
Onlar konferans yapıyor.
Ne konferansı?
Görüşme.
Nasıl telefonu?
Alo.
Bırakın lan telefonu.
Ya
Alo. Dağlar ağardı kardan. Ah. Ay, çok güldük, başımıza bir şey gelecek. Volkan'ı arayıp Volkan'ı kurtarmamız lazım bu durumdan ya.
Bence de.
Volkan radyoyu aç, radyoyu. Kimden orada iki tane karı sesi geliyor değil mi? Allah Allah. Dur Volkan'ı arayalım. Bunun kepsini alın. Bu bizim çok mutlu olacağımız ve unutmak istemeyeceğimiz kayıtlardan birisi. Volkan'ın numarası geldi. Neşeli Dakikalar.
adam gibi konuşacaksan.
Alo.
Matrax diyor.
Neşeli Dakikalar hattına hoş geldiniz. For English Press 9. Alo merhaba, Alem FM'den Zeki Kayahan Coşkun ben. İnanmıyorsanız radyo açın. Eşinizin sesini ve kendi sesinizi duyacaksınız. Hatta da iki dinleyicimiz var konferansta.
Alo.
Eşiniz asla...
Ya gecenin bir geçiyorsun benimle bu.
Alo.
Yapacağım ya.
Telefon konuşurken.
Alo, alo, alo. Alo.
Kes sesini. Yapma.
Hayır, Volkan'ın hiçbir suçu yok. Gerçekten yok. Radyoyu açarsanız her şeyi izah edebiliriz.
Hangi radyo?
Alem FM, Matrax. 89.2 açın İstanbul'daysanız. Bakın müzik vereyim falan, radyodayız vallahi bak. Bu müzik, bu kahkaha efekti. Ondan sonra bu Matrax bakın girsin.
Matrax.
Alem FM bak, Alem FM sloganı bir şey hemen vereyim yenge, ben size şey yapmayın öyle. Bakın bakın hemen geliyor.
Bu var bir de işte.
Seni seviyorum bebeğim.
Ha, alo. Ha. Ya Volkan sen ne yaptın? Sen sönmüş yanardağ ateşledin Volkan sen. Ben emin misin diye sana sordum Volkan yani. Bir de kılıbıksın Volkan. Bana gelince lanman, eşine gelince vallahi aşkım dur falan.
Alo.
Ha, merhaba.
Baskın basanındır. Bir gün ben sizi bir basacağım. Kocam.
Ama olsun, olsun sorun değil efendim. Oh, siz kocanızı şey yapın, affedin de.
Ko.
İyi geceler. Ben Volkan alayım efendim bayağı.
İyi geceler.
Evet evet, oh inandınız yani sonra radyo açıp. <laughs> Alayım ben eyvallah. Alo yenge bir şey soracağım. Alo.
Çocuklar uyanmasın hayatım bak.
Evet o çocuklar duymasın canım, uyanmasın.
Alo.
Bir eşin ağzı ne kadar bozuk senin ya.
Yok o kadar bozuk değil de.
Bak yo ne rap albüm mü o?
Ağzından çıkanı kulağı duymuyor.
Yo yo ha?
Ağzından çıkanı kulağı duymuyor bazen.
Ağzından çıkanı kulağı mı duymuyor? O kulak gitmiştir duya duya zaten bir süre sonra şeydir yani, genişlemiştir ya. He? O zaman yan yana gelir misiniz? Ben sizin barıştığınızı göreyim.
Biz şu an karşı karşı.
Hoparlörü açar mısınız?
Ha?
Ha değil canım. O kabalığını eşine yap.
Bir dakika hoparlörü açayım o da duysun o zaman.
Bana orada şarlama evet.
Ha, Zeki.
Alo. Merhaba yenge duyuyor musunuz beni?
Evet duyuyorum.
Ha ben hani yengeyle hitap eden Mehmet Ali Erbil kıvamına gelmek istemezdim. İsminizi öğrensem isminizle hitap ederim ama isminiz nedir? İsminizi bağışlar mısınız? Aa, bu kadı çok sert. Bu kadı çok sert. Dağlar.
Zeki bence bir küfür daha yiyeceğiz ha.
Yok yok yemeyiz, sakin ol. Alo. Vallahi terlikle dövüyor ben sana söyleyeyim.
Zeki.
Volkan ne oldu, terlikle mi dövüyor?
Ya duman oldum ben ya. Yemin ederim atletim var ya vücuduma yapıştı ya.
Bir yan yana gelip hoparlörü açar mısın? Son bir şey söyleyeceğim.
Atletim vücuduma yapıştı. Gitti, gitti mutfağa şimdi.
Tamam sen mutfağa git hoparlörü açarak son kez son kez. Vallahi son bitiriyor.
Dur ben çağırayım oraya gelsin. Çocuğun odası orada.
Ha tamam.
Hayatım.
Bana gelince lan, eşe gelince hayatım.
Alo.
Alo.
Abi susar mısın ya?
Bir problem yok değil mi? Ya, tatlıya bağladık.
Ya hayır asla bir problem olmaz da.
Ha, o zaman son kez şunu söylemek istiyorum. Lütfen ikiniz yan yana gelin. Kol kola girer misiniz? Çok rica edeceğim. Kol kola girin.
Kol kola değilim ben şu an kocamın kucağında oturuyorum.
Ama ayıp ya. O zaman bu romantik duruma şu şarkıyla yanıt vermek istiyorum. Dağlar ağardı kardan, haber gelmiyor yardan.
İyi geceler diyorum. Allah sizi her daim mutlu etsin. Şey yapmayın çok da fazla tabii şey yapmayın yani. Öyle kalmayın yani. Evet peki iyi geceler diyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.